Sana söylüyorum oğlum.
Bana mı hekim bey? Benim adım Feyzo. Kibar Feyzo değiller köyde. Bu hayat bizde can ciğer komadı. Ama biz bilirik günah kimdedir. Fukaralıktır her bir şeyin başı hekim bey. Bunu geç anlamışık. Bizim orada kursağımıza bir topak ekmek girdi mi ayranımız kabarıyor <laughs> diye üç ayak olup ortalık yerde dolanmaya başlıyık. Gel gör ki başlık için para getirip avrat edinmeye kimsenin gücü yetmiyor. Askerliğimi Trakya sınırında yapmışım hekim bey. Cendermeydik sayende. Ula bilo!
Feyzo!
Bakıyorum onbaşı olmuşsun kırı.
Köyün itibarını iskeltem dedim. Hiç adam çıkmıyor. Nerede yaptın cendermeliği?
Trakya hüdüdünde. Ya sen?
İran hüdudunda. Şükür bitti.
Şükür bitti. Aha!
Ulan sen misin?
Feyzo kulun tezkere almıştır sayende Maho ağam. Öpem ha.
Vay! Kibar Fevzo, gel bakayım.
Oh üf!
Çok aradık seni bu yıl ha.
Bana layık değil ama ha.
Bu nedir lan?
Elpaza değiller sayende ha.
<laughs> Ver bakayım, ver. Beni de kibar yapacaksın, namussuz. Kabuz eşek gibi ne kıvranıyorsun, bir şey mi istiyorsun?
He ağam, evlenmek isteyeyim sayende.
<laughs> Kimi istiyorsun?
Sayende sevdalanmışım ha.
E götü belanı bul hadi.
Sayende bulurum ha. Ne götümde dolaşırsın ulan?
La Bilo!
Sana layık değil ama ağam.
O nedir la?
Halis İran çayıdır ağam.
Koy kenara, koy.
Ağam ben sayende
Nedir la bu telaşın? Solu kıçından çıkıyor.
evlenmek için sayende destur isteyem ağam.
Ula karıyı sebil mi sandın? Beşlik paran var mı?
Sayende cendermeydim hüdütte ağam.
Ha, e sen kimin kızını istiyorsan de bakayım.
Hacı Hüsnü'nün kızı Gülo'yu.
Ulan Feyzo! Oğlum!
Aney! Aney! Gülo, bilo, tutmayın ula beni.
Feyzo! Ulan Biloca! Nereye? Ulan bu işte bir pohluk var.
Ula bu bizim Feyzo değil mi?
He vallah askerden kaçmıştır.
Feyzo, hoş gelmişsin lo!
Hoş bulduk.
Hele gel bir çay iç kardeş.
Gelirim, gelirim.
Hoş gelmişsin Bilocan!
Gel hele, soluklan!
Geleyim.
Ula tabakhaneye poh mu yetiştiriyor bunlar?
Makine kadın da kuşturi.
Peki ne hani, hayrola?
Sıçmışım hayrına!
Ula bu Bilo Feyzo'yu vuracak. Sakine karı da Bilo'yu öldürecek.
İşte o zaman ben de seni öldürürüm şomağızlı pezevenk.
Maho ağamız o yıl elimizdeki toprakların çoğuna pamuk ekmiştir. Pamuk ırgatlarının Çukurova'da yüz lira yevmiye aldıklarını duymuşuz.
Pamukta çalışacağım Feyzo kardeş. Babo ne derse desin. Bu yıl evlenirim hayırlısıyla.
Ben de bütün borcumu öderim. Aman kulağına küpe olsun kardeş, karı taksitle alma. Ben aldım.
Pamuk buğdaya benzemir, çok mesarif.